Zehirsiz ve dünyanın en uzun yılanları İstanbul'da. Polis bu kez bir eve yılan operasyonu yaptı. Adeta yılan çiftliğine çevrilen evde onlarca piton yılanı ele geçirildi. Bazılarının boyu 2 metreyi aşıyordu. TV100 muhabiri Devrim Tosunoğlu operasyonun görüntülerine ulaştı.
Değil mi bunların hepsi?
Bal pitonu abi.
Boyu 2 metreyi aşan da vardı, henüz yavru olandı. Hepsi bir apartman dairesinden çıktı.
Piton değil mi bunların hepsi?
Bal pitonu abi.
Görüntüler İstanbul Ataşehir'den. Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Türkiye'ye kaçak yollarla CITES kapsamında koruma altında olan piton yılanlarının sokulduğu bilgisine ulaştı. Polis istihbarat üzerine hemen harekete geçti. Yılanların sosyal medyada 1000 ila 2500 lira arasında satışa sunulduğunu da tespit etti. Bu evin yılan çiftliğine çevrildiği de belirlendi.
Tüm dünyada koruma altında olan bal pitonları kaçak yollardan Türkiye'ye getirildi. Sosyal medyanın üzerinde satışa çıkartıldı. Polis o satıcı kişilere yönelik operasyon gerçekleştirdi.
Eve giren polis gördüğü manzara karşısında şaşkınlık yaşadı. Evde irili ufaklı çok sayıda piton yılanı vardı.
Evinde arama yapılacak. Suç ve suç unsurlarına el koyulacak. Hazırlıkları eşliğinde arama yapacağız. Tamamdır.
Bazıları henüz yavruydu.
Piton değil mi bunların hepsi?
Bal pitonu abi.
Bazılarının boyu 2 metreyi bile aşıyordu. Bu yılanlar normalde Hindistan, Güney Amerika ve Afrika'nın tropik yağmur ormanlarında yaşıyor. Bal pitonları olarak biliniyor. Zehirsiz ve dünyanın en uzun yılanları arasında yer alıyor.
Piton değil mi bunların hepsi?
Bal pitonu abi.
Polis tüm bu yılanlara el koydu. Yılanları Türkiye'ye kaçak yollarla soktuğu tespit edilen kişi ise gözaltına alındı. Şüpheli ifadesinde yılanları satmadığını, hobi için beslediğini savundu.